Türkiye'nin doktorlarında yine çok özel bir konuğumuz var. Dermatoloji uzmanı Doktor Banu Taşkın. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.
E, bu yoğun çalışma günü bizler malum cumartesileri çalışıyoruz efendim. Bizi kırmadınız. E, kliniğinizin yoğunluğuna e, hiç bakmadan konuğumuz oldunuz. Sefalar getirdiniz hocam.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Evet efendim, şarkıda söylendiği gibi gözler kalbin aynası e, derler. İşte o aynaya bazen baktığımızda e, çöküklükler görüyoruz. O aynaya baktığımızda yer yer kararmalar, koyu halkalar görüyoruz. Yıpranmış bir e, göz çevresi görüyoruz. Biz burada ne yapabiliriz? Göz çevresinde, göz e, çevresini perioküler e, bölgede isimlendiririz. Bu bölgede neler yapabiliriz diye e, bir araştırmaya başladık. E, karşımıza dermatoloji uzmanı Doktor Banu Taşkın çıktı ve yaptığı çalışmaları gördük. E, buraya kadar zahmetler verdik. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz tekrar. Hocam, e, perioküler bölgede dolgu uygulamaları e, ile bu sorunları giderebiliyor muyuz? Bizi ekranları başında izleyen ve bu bölgede göz çevresindeki e, sorunları yaşayan hastalarımıza, danışanlarımıza, izleyicilerimize bir e, güzel haber, haber verebilecek miyiz?
Ee, çok güzel ifade ettiniz. Çok teşekkür ediyorum giriş için. Gerçekten de pek çok kişide gözaltı bölgesi oldukça problemli. Bu bölgedeki çökmeler, ince çizgiler, farklı renk tonları kişiyi daha yorgun, daha uykusuz ve hatta daha yaşlı gösteriyor. Bunu biz yaş ilerledikçe daha çok görüyoruz ama artık günümüzde genç hastalarda da görüyoruz. Yani genetik sebeplerle, uykusuzlukta, uykusuzlukla, hatta bence daha çok ekran kullanımının artmasıyla birlikte bu şikayetler çok arttı. Ve evet, saydığımız bütün bu belirtiler için dolgu uygulaması iyi bir tedavi seçeneği. Bazen tek başına yetmeyebiliyor ama çoğunlukla temel bir tedavi seçeneği olarak yerleşebilir planımıza.
Peki, her dolgu göz altına uygulanabilir mi? Bunu özellikle sormak istiyorum. Çünkü izleyicilerimiz arasında gözaltı dolgusunu konuştuğumuzu işitenlerin büyük bir kısmının aklına hemen göz çevresine dolgu yaptırmış filanca mercimek tanesi gibi, nohut gibi taneler birikmiş. Bir başka hastası için, hasta için şişkinleşmiş, ödemlenmiş, aylar geçmiş, yıllar geçmiş hala dolgunun ödemi, şişkinliği orada duruyor diyenler var. Onlar için sormak istiyorum. Her dolgu göz altına uygulanabilir mi?
Uygulanamaz. Hemen net söyleyeyim. Şimdi burası çok hassas bir bölge. Öncelikle buradaki deri çok ince.
Buradaki deri altı yağ dokusu da çok ince bir yağ dokusu, hemen kayba uğruyor. Yine gözaltı bölgesinde çok fazla damar ve sinir paketi var. O yüzden çok özellikle ve hassas bir bölge olduğu için her dolgu maddesini bu alana uygulamayı tercih etmiyoruz. Örneğin çok yoğun bir materyal, çok yoğun bir dolgu maddesi uyguladığımızda sizin de söylediğiniz gibi şişlikler, hemen sonrasında veya haftalar, aylar sonrasında kabarmalar, o bölgede farklı bakla bakla kabarmalar, genel kabarmalar görebiliyoruz. Bu sebeple benim tercihim genellikle bu bölge için üretilmiş dolguların kullanılması oluyor. Yani sadece gözaltının tedavisi için üretilmiş dolguların kullanılmasını tercih ediyorum. Ha buna, bunların dışında hastaya bağlı sebepler de olabiliyor. Bizler zaten biliyorsunuz hani hastanın bir enfeksiyon olduğunda, bir ilaç kullandığında zaten bu uygulamaları yapmıyoruz. Onları bir kenara bırakacak olursak materyal seçimi bu bölgenin tedavisinde çok çok önemli. Teknoloji geliştikçe aslında elimiz de güçleniyor. Evet. Her yıl farklı farklı ürünler çıkıyor ama bizim görevimiz de bunları çok iyi irdeleyip değerlendirmek. İşte özel teknolojilerle üretilmiş, yoğunluğu daha düşük, gözaltına uygun, hemen dağılan ürünlerin kullanımı bu bölgedeki bu şişme gibi, ardından gördüğümüz o kabarma gibi yan etkileri daha az görmemize sebep oluyor. Bu yüzden dolgu seçimi çok kıymetli.
Peki hocam, gözaltı deyince Özgür hocamın da bahsettiği nedenler ve sizin de bahsettiğiniz nedenlerle hemen herkes bir e, böyle bir geri duruyor. Nasıl uygulanıyor bu işlemden, korkmalı mıyız? Genel hatlarıyla anlatabilir misiniz?
E, haklısınız. Hani gözaltı böyle göz çok hassas olduğu için korkulan bir alan. Burada e, iki teknik kullanılabilir. Kanül ya da iğneyle e, uygulama yapıyoruz. Ama burada gerçekten iyi bir anatomi bilgisi, deneyim gerekiyor bu uygulamayı yapabilmek için. Bir krem sürüyoruz, uygulama yapıyoruz. Evet, kısa sürüyor ama onun ardında o hekimin orada hesapladığı çok şey var. Yaptığımız çok iş var aslında. Hani hemen oluveren bir şey değil. Ama gerçekten deneyimle birlikte, anatomi bilgisiyle birlikte güvenle uyguladığımız bir tedavi. Ben genelde kanül tercih ediyorum. Hastalar daha e, konforlu oluyorlar uygulama sırasında. O, o alana e, ürünü yerleştiriyoruz. Bazı ürünlerde, e, perioküler ürünlerde e, derideki kırışıklıklara da uygulayabiliyoruz. Bu da bir avantaj oluyor. Perioküler dolgularda. Yani botoksla açamadığımız ya da botoksu tercih etmeyen hastalarda oradaki çizgileri de doldurmak etkinliği arttırıyor. İşte o yüzden hem alanın doldurulması hem dışarıdaki çizgilere müdahale edilmesi genel bir yaklaşımla çok kısa süren, ağrısız, morarmanın çok beklenmediği bir işlem.
Peki, e, o kadar güzel anlattınız ki e, ya ben bile yani hemen hocam bir uygulayalım diyecek kadar anlattınız. Ağzınıza sağlık. Peki e, o şanslı hasta, sizin bu uygulamayı yaptığınız o şanslı hasta etkileri ne zaman e, düzelme olarak görmeye başlıyor hocam?
Şimdi e, etkinlik aslında hemen yaptığımız an ortaya çıkıyor. Fakat e, bunların etkisi uygulama sonrasında da o bölgeye yerleşerek o bölgede e, iyi anlamda rejenerasyonu, olumlu anlamda hücre gelişimini uyararak da devam ediyor. Yani dolgu oraya bir hacim veriyor ama hacim vermenin içinde oradaki dokuların gelişmesini ve orada e, daha fresh, daha net bir görüntü olmasına yardımcı oluyor. Varsa eğer derideki lekelerin e, azaldığını da görüyoruz ama elbette ki lekesi çok koyu olan bir hastada tek başına dolgu uygulamasıyla açamayabiliyoruz. Bazen ek uygulamalar gerekebiliyor ama genel olarak o çukuru doldurduğumuzda ve e, kullandığımız malzemenin etkisiyle iyi bir aydınlanma sağlıyoruz. Dediğim gibi bazı hastalarda ek e, işlemler de yapabiliyoruz.
Peki hocam, etki süresi nedir? Biz bir e, göz altına dolgu işlemi yaptırdığımız zaman hastalarımız ne kadar süre kullanacak?
Tekrar size ne zaman gelecek?
Şimdi aslında elbette ki işlemlerin süresi bireysel farklılık gösterir. Ama ortalama dokuz on iki aydır bu süre. Fakat hiçbir zaman o süre dolduğunda hasta ilk geldiği anki gibi olmuyor. Kesinlikle daha iyi oluyor. Biraz önce söyledim ya, o hacim dışındaki yenilenme süreci hastanın daha iyi olmasına yol açıyor. Ama tekrarlayan uygulamalarla biz görüyoruz ki hastaların artık uygulama sıklığı dokuz on iki ay değil, biraz daha uzun süre alıyor. O yüzden eğer boşluk varsa evet yapalım ama eğilim varsa da biz bunu birazcık destekleyelim ki uzun vadede de ihtiyaçlar daha az olsun.
Size son bir iki detay sormak istiyorum. Lütfen evet, hayır gibi çok kısa ve net cevaplarla cevaplandırın. Çünkü bu kadar keskin, net cevaplayan konuğumuz az gelir bize.
Tamam.
Gözaltı bölgesine yapılan perioküler dolgu ağrılı mıdır, değil midir?
Değildir.
Çok güzel. Bu uygulama ucuz mudur, pahalı mıdır?
Her uygulama olduğu gibi pahalıdır. Ucuz bir uygulama varsa eğer orada doğru bir materyal seçimi yoktur büyük ihtimalle.
Çok güzel. Başka ürünler, başka cihazlarla kombine edilebilir mi?
Edilebilir.
Tekrarı halinde uygulama daha yüksek miktarda mı devam edilir, daha düşük miktarda mı devam edilir?
Bu hastadan hastaya değişir ama tekrar halinde çok daha uzun bir kullanım süresi elde edilir.
Ben geçmişte falanca markayı kullandım, artık hocamı gördüm, filanca hocayı gördüm, şu markayı devam ettiriyorum derse kişi devam etmeli midir, etmemeli midir?
Bence kişinin alıştığı bir hekim varsa her zaman o hekime devam etmelidir.
Çok güzel, çok doğru söylediniz. Kozmetik uygulamaları da vardır bunların, kremleri vardır. Gözaltı kremleri ve gözaltı bölgesinde kullanılan solüsyonlar, serumlarla kullanmaya devam etsin mi etmesin mi?
Ev tedavisi her zaman için destektir ve gereklidir. Ama gerçekten derin bir problem varsa yetmez.
Son olarak ksantelazma gibi göz çevresinde olan dermatolojik bir rahatsızlığı var ise dolguları yaptırmalı mıdır, yaptırmamalı mıdır?
Hastanın böyle bir lezyonu varsa önce bu lezyonu değerlendirmeliyiz, tedavi etmeliyiz ve ardından evet dolgu gerekiyorsa yapabiliriz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Yani sizden özel olarak bir ricam var. Sevgili izleyicilerimizin de huzurunda bizim programlarımıza e, yoğunluğunuzu da biliyorum ama e, zaman zaman vakit ayırır gelir ve bu şekilde kitabın ortasından sorulan soruları yanıtlarsanız bizleri çok mutlu edersiniz hocam. Çok e, güzel, net, kesin hatlarla bize göz çevresi bölgesinde yapılan dolguları özetlediniz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam.